Merhaba arkadaşlar, Kültürel Bakış kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuh Kerem Katfar. Arkadaşlar, bugün size 27. kitabım olan Fabrika Ayarı isimli kitabı tanıtacağım. Kitabın adı Fabrika Ayarı, yazarı Hayati İnanç ve Bekir Develi, yayın evi Profil Kitap, baskı sayısı 3, sayfa sayısı 157. Kitabın ön yüzünden bahsedeyim size. Kitabın ön yüzünde en üstte yazarlar Bekir Develi ve Hayati İnanç'ın isimleri, isimlerin altında ise iki ustanın fotoğrafları yer alıyor. Altında kitabın adı Osmanlı motifleriyle paranteze alınmış. Altında anlamlı bir hayatın peşinde konuşmalar sloganı, onun altında yayın evinin logosu ve baskı sayısı yer alıyor. Kitabın arkasında kitabın adının neden fabrika ayarları olduğu ve yazılma amacını çok güzel bir şekilde açıklamış. Burada şunu söylemeden de geçmek istemedim. Yazarların karakterlerini kitabı elinize aldığınızda hissediyorsunuz. Gerçekten naif ve zarif hazırlanmış bir kitap. Kitap Büyük Üstad Hayati İnanç'ın endamlı bir ön sözüyle başlıyor. Hemen ardından güler yüzlü Bekir Develi'nin besmele ile başlayan tevazu dolu sözüyle devam ediyor. Kitabı yazma hikayesinden bahsederken Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Hazreti Ali radıyallahu anh'a söylediği "Ali, Allah'ın senin vesilenle bir kişiye hidayet nasip etmesi senin için dünya ve içindeki her şeyden hayırlıdır" hadisini kitabın mihenk taşı yaptıklarını anlıyoruz. Kitap karşılıklı sohbet havasında Hayati İnanç ve Bekir Develi arasında sohbetin kağıda dökülmüş hali gibi düşünebilirsiniz. Bekir Develi'nin Hayati İnanç'a soruları ile başlıyor kitap. Uzun uzun teferruatlı bir şekilde sorulan sorulara Hayati İnanç açık ve yalın cevaplar veriyor. Kitaptan birkaç bölümden bahsederek size tadına doyamayacağınız bir resitalden bir nebze de olsa tattırmak istiyorum. Tabii ki devamını bu kitabı okuyarak doyacağınızı bilerek.
Bekir Develi neden kitaptan vazgeçmemeliyiz ve neden kitabımız hep başucumuzda durmalı sorusu üzerine Hayati İnanç tafsilatlı ve çok güzel bir şekilde cevap veriyor. Akabinde neşve ve eğlence arasındaki farkı anlatıyor Hayati İnanç. Merhum şair Naili'nin bir beytini açıklayarak devam ediyor, insanı mest ederek. Yine Bekir Develi'nin bir sorusu üzerine Hayati İnanç, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin günaha azap yapılmasının sebebi küfür kokusu bulunması, küfür bulaşığı bulunmasıdır sözünü açıklıyor. Tekrar Bekir Develi'nin bir sorusu üzerine Hayati İnanç şu ibretlik hadiseyi anlatıyor. Abdülhakim Avrasi Hazretleri hapisteyken hanımı Eyüp Sultan'daki dergahtan sürüklenerek götürülüyor. Bu esnada başörtüsü ve üstü başı açılıyor. Talebeler durumu ağlayarak Abdülhakim Avrasi Hazretlerine anlatıyorlar. Abdülhakim Avrasi Hazretleri Allahü Teala'nın namusu bugün ayaklar altına alınmaktadır. Bizim namusumuz kaç para eder sözleriyle açıklarken inanan gönüllerin burkulup gözleri yaşaracaktır. Hayati İnanç devamında gözlerin ağlaması ruhun gülmesidir diyor. Bekir Develi destek olarak hakiki gülenler hakiki ağlayanlardır diyor. Bu sözler insanı hem hüzünlendiriyor hem umutlandırıyor. Bekir Develi'nin Müslüman olarak nasıl var olacağı sorusuna Üstad, ahir zamanda bulunduğumuzu, sudaki tuz, sirke içindeki kurt gibi tehlikede olduğumuzu anlatıyor. Hiçbir dönemde bu dönemdeki kadar illüzyon olmadığından ve eskiden sığınılacak liman olan Allah dostlarından çok olduğundan bahsediyor. Üstad hal üzerine gelen bir soru üzerine sözden çok halin kıymetini anlatıyor. Güzel Müslüman nasıl olmalı sorusuna eskilerin geldiği yere sürur ve neşe getirir, giderken de hüzün bırakır dediğinden bahsediyor. Bekir Develi bir sorusunda İmam-ı Rabbani radıyallahu anh'ın kitabı Mektubat-ı Rabbani'nin bir bölümünde mealen bugün bir delikanlının namaza başlamaya karar vermesi binlerce evliyanın su üstünde yürüyüp havada uçmasından Allah Celle Celaluhu katında daha kıymetlidir. Sizce nasıl diye soruyor. Tabii ki ustaca bir cevap alıyor. Akabinde Hayati İnanç Tarık bin Ziyad'dan bahsediyor. Afrika'ya, Anadolu'ya, Sasani'ye, İran'a, Mezopotamya'ya, Malezya'ya, Endonezya'ya kadar İslam'ı tebliğ için gidildiğini fakat hiçbirinin dillerini bilmediklerini söylüyor. Kısaca anlatılmak istenen hal diliyle İslam'ı tebliğ ediyorlar. Bekir Develi de hal kalden yani sözden daha etkilidir diyerek noktayı koyuyor. Cennetliklerin cennetteyken dünyada en tatlı şey nedir diye birbirlerine sorduklarını, kötü hiçbir şey hatırlayamadıkları için sadece akıllarına uyku geliyor. Çünkü uyku yarım ölümdür, ruh bedenden bir yere kadar ayrılıyor, ondan dolayı da lezzetlidir deniliyor.
Bekir Develi ruhun gıdası nedir diye soruyor. Üstad direkt namaz diye cevap veriyor ve ekliyor. Anmak ve yad etmek. Namaza davet edilince sevdiğinin daveti bilip gitmemek, uzaklaşmak sevdaya ters diyor. Günaha batmış birinin nasıl namaza gideceğim sözünü Üstad Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinden ümidi kesmeyin ayetini söyleyerek söze başlıyor. Şeytan ve nefsin bu işte beraber olduğunu bildiriyor. Bekir Develi diyor ki, sevgilide bulunan sıfatı başkasında gören onu da sever. Öyleyse biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e benzediğimizde kurtulacağız, doğru mu? Üstadın cevabı o sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona benzediğimiz için Allah Celle Celaluhu bizi de sevecek diyor. Ve ekliyor. Hastalık, fakirlik ve itibarsızlık. 40 gün boyunca bu üçünden birisi olmadı mı kork. Çünkü gözden çıkarılanların hastalık, fakirlik ve itibarsızlık gibi bir imtihanı olamaz. Bela nimetin habercisidir diyor. Gerçek aşk nedir diyen Develi'ye aşk nefsin arzularına denilmez. Kendinden üst bir değere ömrünü vakfetmektir aşk diyor Üstad. Günümüzde nefsine aşık insanların çokluğundan da dert yanıyor. Ardından Neyzen Tevfik'in Anladın mı isimli şiirini okuyor. Şiir şöyle. Kabe'den murat varmaktır yara, kör gibi tapınıp durma kara duvara. Aşk bir ateştir, odun yanar kül olur, adam yanar kul olur diyerek bizi yine can damarımızdan vuruyor. Delilikle aşk arasında iki fark vardır diyor Üstad. Birincisi deli ağlamaz, aşık gülmez. İkincisi ise deli o ki akıl onu terk etmiştir, aşık o ki o aklı terk etmiştir. Bu arada neredeyse kitabın tamamını anlatacağımı fark ettim ve artık buradan itibaren durmam gerektiğini anladım. Burada duruyorum bu yüzden. Gerçekten okurken gah tebessüm ettiğim, gah gözyaşı döktüğüm, gah hüzünlendiğim, gah sevindiğim çok harika bir kitap. Kitabı okurken sanki yanımda sohbet ediyorlarmış da ben de elimde bir bardak çayla onları dinliyormuşum gibi hissettim. Başka alemlere götürüyor kitap bizi. Harikulade hazırlanmış sorulara, harikulade hazırlanmış bir üstadın harikulade cevapları, sohbeti gerçekten büyüleyici. Kendinizi bunalımda, sıkıntıda hissediyorsanız kesinlikle doktora gitmeyin. Okuyun, tek seansta iyileşin. Ben iki üstadın da hoşgörülerine sığınarak yorumladım. Umarım sürçülisan etmemişizdir. Ettiysek de aflarına sığınıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bilgiyle kalın.